Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Ee, dava dava işlemleri dersimizde ikinci e, dönem yine birlikteyiz. Dava açılış işlemleri modülün e, modülünün ikinci kısmı bu aslında. Hani diğer videolarda hep birinci dönemi anlatmıştım. Bu video ve bundan sonrakiler ikinci dönem için e, işinize yarayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk konumuz şuydu. Ceza mahkemeleri dava açılış işlemleri. Biliyorsunuz bir dava açılabilmesi için ilk önce birinci derece mahkemelere gidilmesi gerekir. Ee, işte biz de bu sebeple buradan başlayacağız. Birinci derece mahkemelerine giderken bir iddianamenin hazırlanması gerekir diye daha önceki derslerimizde de belirtmiştik. İddianame hazırlandıktan sonra iddianameyi kim hazırlıyordu diyecek olursak Cumhuriyet Savcısı hazırlıyordu. Cumhuriyet Savcısı iddianameyi hazırladıktan sonra görevli ve yetkili ceza mahkemesine tevdi eder. Yani ona verir, ona sunar, ona e, götürür anlamlarında kullanabilirsiniz tevdi kelimesini. Ceza mahkemesi iddianameyi ceza muhakemesi kanununa göre on beş gün süre içerisinde incelemesi lazım. Yani Cumhuriyet Savcısı bir iddianame hazırladığı zaman bir suçla ilişkili bunu e, ceza mahkemesine götürüp teslim ettiğinde ceza mahkemesi, yani o davaya bakacak olan mahkemenin bunu on beş gün içinde incelemesi lazım. Ya kabul edip ya da reddetmesi gerekir. Yani burada e, doğrudan reddedebileceği gibi hani e, geç, gerek, geçerli sebeplerin olmadığını görüp ya da işte bazı eksikliklerin olmasını e, söyleyip bunları düzeltmesi için de iade yapabilir. Tamamlanan iddianame kabul edilirse iddianamenin kabulü ceza davası kabulüyle ceza davası açılmış olur. Yani bunu daha önce birkaç sefer söylemiştik. Kovuşturma bu aşamadan itibaren başlar arkadaşlar. Yani ceza davasının açılması kovuşturma evresini ifade eder. Ceza davaları e, hukuk davalarının aksine kişilerin bireysel iradesiyle açılmamaktadır arkadaşlar. Bakın burası önemli. Hukuk davalarında bir durumdan şikayetçi olduğunuzda gidip siz bu konu hakkında dava açabilirken ceza davalarına siz dava açamazsınız. Siz ancak Cumhuriyet Savcısına şikayette bulunursunuz. Cumhuriyet Savcısı kamu adına bu davayı açar arkadaşlar. Ceza davalarının böyle bir istisnai durumu söz konusu. Hukuk davası neydi hocam Allah aşkına ya bununla ilgili bir örnek verir misin diyecek olursanız tabii ki dostlar. Hukuk davası mesela atıyorum sizin soy isminizi beğenmiyorsunuz. Ben soy ismimi değiştirmek istiyorum dediniz. Bunun için ne yapmanız lazım? Bir dava açmanız lazım. Ya da mesela babanız sizi normal olduğunuzdan daha küçük yazdırdı. Ama siz bir sınava yerleşmek için yaşınızı büyütmek istiyorsunuz. Yine bakın bu da bir hukuk davası. Ya da e, Evlendiniz ve evlendiğiniz kişiden artık e, birlikte yaşamak istemiyorsunuz. Ayrılmak için boşanma davası açtınız. Bu da bir hukuk davasıdır arkadaşlar. Bakın, hukuk davasıyla ceza davası nasıl ayıracağım hocam derseniz, ona da şöyle çok basit bir ipucu vereyim size. Sonra kaldığım yerden devam edeyim. Hukuk davalarından sonra kişilerin ceza alması söz konusu değildir. Yani iki kişi evlenmişti ve boşandılar. Boşandılar diye e, adamı cezaevine atacak halimiz yok ya da kadını. Dolayısıyla bu hukuk davasının e, ifade eder. Ama ceza davası söz konusuysa kişi yargılandıktan sonra suçlu bulunursa bu kişinin e, cezaevinde kalması ya da para cezası ödemesi ya da güvenlik tedbirine maruz kalması söz konusudur arkadaşlar. Evet, devam edelim buradaki açıklamaları yapmaya. Mahkeme iddianamenin kabulünden sonra duruşma gününü belirler ve duruşmada hazır bulunması gereken kişileri duruşmaya çağırır arkadaşlar. Allah'ım yarabbim bu ne kalabalık diyecek olursanız merak etmeyin, ben bunların hepsini size tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Ceza mahkemelerinde dava ancak kamu adına açılabilir. Demin de size söylemiştim. Yani atıyorum e, birisi size karşı bir suç işlediğinde, yani geldi sizi dövdü, eşyanızı çaldı ya da hakaret etti, küfür etti, ne bileyim birçok şey olabilir. Bunlardan herhangi birisi başınıza geldiğinde sizin gidip doğrudan ona dava açma şansınız yok. Gidip Cumhuriyet Savcısına şikayette bulunursunuz. Cumhuriyet Savcısı sizin adınıza ya da kamu adına demek daha doğru olur. Kamu adına Cumhuriyet Savcısı dava açar. Buradaki asıl mantalite şudur arkadaşlar. Devlet diyor ki siz burada yaşayanlar benim vatandaşlarımsınız. Dolayısıyla sizin güvenliğinizden ben sorumluyum. Birisi gelir de size karşı bir suç işlerse o zaman devlet olarak sizin adınıza ona davayı ben açarım diye ve bu işle de Cumhuriyet Savcısını görevlendirmiş arkadaşlar. Cumhuriyet Savcıları soruşturmayı tamamladıktan sonra, yani soruşturma dediğimiz suç ihbarını aldıktan sonra iddianame düzenleyene kadar ki geçen aşamayı ifade ediyor. Yetkili ve görevli ceza mahkemesine hitaben iddianame veya talep müzekkeresi, e, müzekkeresi düzenlemek suretiyle kamu davasını açar. Yani soruşturmayı tamamladıktan sonra, bakın burası önemli çünkü davanın açılması kovuşturma aşamasının başlamasıyla olur. Soruşturmayı tamamlayarak iddianame düzenleyen Cumhuriyet Savcısı iddianameyi görüldü yapmak üzere bağlı bulunduğu yer Cumhuriyet Başsavcısına gönderir. Yani burada şunu diyor.
Diyor ki Cumhuriyet Savcısı bir iddianame hazırladı ama bunu ilk önce Cumhuriyet Başsavcısının da bir görmesi lazım, bir incelemesi lazım, bir bakması lazım. Eksiği hatası var mı? Ya sen böyle bir dava açıyorsun ama hele dur bir de ben bakayım bunun içeriğinde ne var? Yani bir denetleme mekanizması olarak düşünebilirsiniz bunu. Peki Cumhuriyet Başsavcısı veya gönderdiği, görevlendirdiği başsavcı vekili, yani hepsini mesela atıyorum işte Adana Adliyesi'ni görmüşsünüzdür. Çok büyük bir adliye. Orada bir tane Cumhuriyet Başsavcısı var ama bütün davaları onun incelemesi, onaylaması, bakması mümkün mü? Değil. Dolayısıyla onu e, görevlendirdiği başka başsavcı vekilleri de vardır. Bunlar e, bazı suçlara göre ayrı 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 e, nitelikteki suçlara göre de görevlendirilmiş olabilir. Bunlar baktıktan sonra eğer o yerde, yani dava açılan yerde tek mahkeme varsa doğrudan ona gönderir. Yani e, Adana Adliyesi gibi bir adliyede tek mahkeme olması söz konusu değil ama e, işte atıyorum Karataş gibi küçük bir ilçede e, tek adliye vardır ve burada sadece bir tane ceza davası olabilir. Bir tane ceza mahkemesi olduğunda doğrudan ona gönderilir. Eğer e, Karataş gibi küçük bir ilçe değil, yani tek bir ceza mahkemesi yok da Adana gibi metropol büyük bir şehirse, onlarca ceza mahkemesi varsa buraya gönderirken de daha önceki konularda duymuştunuz, bir tevzi işleminin uygulanması gerekir. Tevzi neydi? Yani oradaki mahkemelerin almış oldukları e, daha önceki almış oldukları davalara göre her dava başına bir puanlama yapılıyordu ve bu puanlamaya göre davalar e, gönderiliyordu. Yani bir davaya fazla, bir mahkemeye fazla yük binmesin, birisi yatmasın diye e, söyleyebiliriz arkadaşlar bunu. Peki devam edelim kaldığımız yerde. Cumhuriyet Başsavcısı bulunmayan adliyelerde iddianamenin görüldüğü işlemi yapılmaz. Yani görüldüğü işlemi yapılabilmesi için Cumhuriyet Savcısının bunu hazırlayıp Cumhuriyet Başsavcısına göndermesi gerekiyor demiştik. Cumhuriyet Başsavcısı yoksa bu işleme gerek de yok. İddianame doğrudan ilgili mahkemenin e, U Y A P ekranına düşer. İddianamenin gönderildiği adliyede birden fazla görevli ceza mahkemesi varsa Cumhuriyet Savcısı iddianameyi isterse U Y A P tevzi sistemi ile otomatik olarak gönderir. İsterse gerekçesini belirtmek şartıyla e, istediği mahkemeye gönderebilir. Tabii bu gerekçesini dediğimiz kısmın içine bakmak lazım. Orada mahkemeler, mesela atıyorum işte üç tane mahkeme vardır, üç tane ceza mahkemesi var. Bunlar Cumhuriyet Savcıları, hakimleri bir araya gelmişlerdir, konuşmuşlardır, bir karar almışlardır. Bu karar gereği işte e, işte birinci asliye, ikinci asliye, üçüncü asliye diye nitelendirelim biz bunları. Birisi dedi ki ne? Ben hırsızlık, e, dolandırıcılık gibi suçlara bakacağım. Öbürü e, E, adam öldürme, yaralama gibi suçlara bakacağım. Öbürü de daha farklı suçlara bakacağım dedi. Bunlar kendi aralarında anlaştılar. Yani böyle bir durum da söz konusu olabilir. Cumhuriyet Savcısı o zaman o daha önceki konuştukları yere doğrudan kendisi gönderebilir arkadaşlar. Evet, bir sonraki önemli bir kavram bu tensip tutanağı. Tensip tutanağını şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bir ceza davası açılmadan önce, yani bir ceza davası açılması için nelerin yapılması gerekiyordu? Şöyle kısaca bir onlara değineyim. İlk önce bir suç e, ihbarının Cumhuriyet Savcısı tarafından alınması lazım. Suç ihbarı Cumhuriyet Savcısı tarafından alındıktan sonra bununla ilgili soruşturma aşamasına geçer. Yani soruşturur bu davayı, içeriği nedir? Ee, bu kovuşturmaya gerekli mi? Yani biz burada neler yaparız? Bir taraf suçlu mudur? Bir tarafın ceza alması gerekiyor mu? Gibi bunları araştırmaya başlar. İşte bu araştırmaya başladığı yer soruşturma aşamasıydı. Soruşturma aşaması bitip ha, tamam ya tamam kesinlikle burada bir suç var. Benim bunu mahkemeye sunmam lazım dediği zaman iddianameyi hazırlıyordu ve iddianameyi mahkemeye sunuyordu. Mahkeme aldı iddianameye baktı. Ha, evet evet kesinlikle tamam burada bir suç var. Biz bu iddianameyi kabul edelim dedi. Kabul ettikten sonra doğrudan duruşmaya geçilmiyor. İşte orada yaptıkları mahkemenin neler yapacağını belirttiği bir tutanak hazırlanıyor ve biz bu tutanağa tensip tutanağı diyoruz. Tensip tutanağında içinde bulunacaklar genelde mahkemenin ya da hakimin kararıyla düzenlenir. Ancak belli başlı şeyler mutlaka orada bulunması gerekir. Mesela bunlar nelermiş? Şimdi onlara bakalım. Bir, o tensip tutanağının başına mutlaka mahkemenin adının yazılması gerekir. Mahkeme çeşitli sıfatlarla görev yapıyorsa, yani hangi sıfatla görev yapıyorsa onun da adının, onun da orada belirtilmesi gerekir arkadaşlar. Hakim veya hakimlerin ve zabıt katibinin ad ve soyadları ile sicil numaraları ve tarafların kimlikleri ile T C kimlik numaraları varsa kanuni temsilcileri, buraya kadar olan kısmı size biraz açıklayalım. Buradakiler zaten açıklı ama e, o tensip tutanağında hangi hakim bakacaksa bu hakimin adının olması gerekir. Eğer birden fazla hakim varsa diğer hakimlerin adının bulunması gerekir. Bu işlemleri yürütecek zabıt katibi, onun da adının ve soyadının bulunması gerekir. Aynı zamanda bu kişilerin o kurumda çalıştıklarını gösteren sicil numaralarının da oraya yazılması gerekir. Bununla birlikte tarafların kimlikleri, tarafların kimlikleri dediğim buradaki taraflar Suç işleyen taraf ve suçtan zarar gören taraf. Bunların kimlikleriyle, yani kimlik bilgileriyle T C kimlik numaraları varsa kanuni temsilcileri. Kanuni temsilcisi şu olabilir arkadaşlar. Taraflardan birisinin yaşı küçüktür. Yaşı küçük olduğu için onun kanuni temsilcisi olabilir. Aynı zamanda e, müdafi veya vekil olarak tanımladığımız avukatlara da biz kanuni temsilci diyebiliriz arkadaşlar. Bunların da ad ve soyadlarıyla adresleri, suç türü, yani bu adam hangi suçtan buraya gelmiş? Hırsızlık mı? Kapkaç mı? Gasp mı? Adam öldürmek mi? Yaralamak mı? Ne? Bunun yazılması gerekir. Ve ilgili mevzuat maddeleri. İlgili mevzuat maddeleri, maddeleri dediğimiz şey şu arkadaşlar. Mevzuat dediği bu, bu konuyla ilgili olan kanun düzenlemesi. Yani bu adamlar ceza kanununda hangisine muhalefetten yararlanıyor ya da ceza kanununda hangisine aykırı bir işlem yapmış, o maddelerin yazılması gerekir deniliyor. Daha sonra suçun işlendiği tarih. Sanıklar soruşturma aşamasında tutuklanmış veya gözaltına alınmışsa buna ilişkin tarih buna ilişkin tarih bilgileri yazıldıktan sonra ilk duruşmanın tarih ve saati belirlenerek duruşmaya kadar yapılması gereken bütün işlemler bir karara bağlanır ve bunun hepsi bir dosya halinde ya da bir belgede tutulur. İşte biz buna da tensip tutanağı diyoruz arkadaşlar. Evet, e, tensip tutanağını da dedikten sonra bir sonraki konumuza bakalım. Evet, buraya kadar geldik arkadaşlar. Bundan sonrakini diğer ders anlatayım. Çok fazla kafanızı şişirmeyeyim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Gelecek ders kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik kaydı kapatıyorum.